Sayın Düzenleme Kurulum, saygıdeğer katılımcılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben bugün sizlere sahte sigortalılık ve iyi niyetli sahte sigortalıların esasen içine düştükleri zor durumdan bahsedeceğim ve bir değişiklik, yasal ve idari değişiklik teklifiyle karşınızda olacağım. İzninizle kolay takip edilebilmesi açısından bir slide paylaşıyorum. Şimdi gelmiş olması lazım. Evet, ekranda da gördüğünüz gibi sahte sigortalılık, sosyal güvenlik hukuku boyutuyla sahte sigortalılık ve iyi niyetli sigortalının korunması başlıklı bir tebliğ bu. Tabii başlamadan önce sahte sigortalılığın ne demek olduğuna bakmamız gerekiyor. 5510 sayılı Sigortalar Kanunu sahte sigortalılığı doğrudan tanımlamıyor fakat diyor ki sigortalılık gerçek ve fiili bir çalışmaya dayanmak durumundadır. İşte gerçek ve fiili bir çalışmaya dayanmayan sigortalılığa biz hayali sigortalılık veya diğer adıyla sahte sigortalılık ismini veriyoruz. Türkiye'de sahte sigortalılığın başlıca nedenleri sıraladığım gibi olmakla birlikte tabii sağlık yardımlarından yararlanma, özellikle genel sağlık sigortasının yürürlüğe girmesiyle birlikte birazcık geri plana itilmiş durumda. Fakat temel olarak en önemli, en ön plandaki sebepleri erken emeklilik fırsatı ile özellikle kamu ihaleleri kapsamında yapılan inşaatlarda uygulanan asgari işçilik sayısını tutturabilme olarak söyleyebiliriz sahte sigortalılığın başlıca nedenlerini. Peki kişi sahte sigortalı olunca ne oluyor? Sosyal Sigorta İşlemleri Yönetmeliği'nin 19. maddesinde de belirtildiği üzere gerçeğe aykırı olarak bildirim yapıldığı tespit edilen tescil kayıtları iptal ediliyor. Bu ne demek? Esasen tescil kaydının iptal edilmesi kişinin sahte sigortalılıkta geçirdiği sigortalılık süresi ile o süredeki prim ödeme gün sayısı iptal ediliyor. Tabii bu iptal edilince ne oluyor? Söz gelimi kişi 4500 gün prim ödeme gün sayısı ve 25 yıl örneğin sigortalılık süresini doldurup emekli olduğunu düşünürken sahte sigortalı olarak geçirdiği süredeki süreler iptal edilince emeklilik hakkı da iptal ediliyor. Yani kurum geçmişe dönük yaptığı incelemeler neticesinde bir anda kişinin sigortalılığını, aylığını iptal edebiliyor, emekliliğini iptal edebiliyor.
Tabii mesele sadece emekliliğin iptal edilmesiyle de kalmıyor. Kişiye ödenen yaşlılık aylıkları da duruma göre faiziyle veyahut faizsiz iade alınıyor kurum tarafından. Kişi eğer ki iyi niyetli sahte sigortalıysa faizsiz bir iade borcu altına giriyor. Tabii bu noktada iyi niyetli sahte sigortalılık kavramını da birazcık açmak gerekiyor. Kişi sahte bir iş yerinden sigortalı olduğunu bazen hiç bilemeyebiliyor. Veyahut gerçek bir iş yerinden sigortalı olarak gösteriliyor fakat orada bir çalışması yok. Örneğin prim ödeme gün sayısını doldursun diye veyahut sigortalılık süresini doldursun diye eşinin, dostunun iş yerinden işe giriş bildirgesi verilmesi suretiyle sigortalı gözüküyor fakat gerçekte orada bir çalışması yok. Kişi gerçek ve fiili bir çalışması olmasına rağmen bilgisi dışında, yani iyi niyetli olarak sahte bir iş yerinden sigortalı gösterildiyse buna karşı açacağı dava kurum işleminin, yani sahte sigortalılık nedeniyle yersiz yapılan yaşlılık aylıklarının iadesi işleminin veyahut emekliliğin iptali işleminin iptali davasını açabiliyor. Bu davada diyor ki ben gerçek ve fiili bir çalışmaya dayanarak sigortalıydım. Bunu nasıl ispatlıyor? Bunu ispatlamak için özel bir ispat yöntemi öngörülmemiş ama gerek kurum müfettişlerinin gerekse iş mahkemelerinin yararlandığı bazı ispat araçları var. Bu ispat araçlarını burada sıraladım. Bunlar örneğin iş yerinin fiziki yapısı. Söz gelimi 30 metrekarelik bir muhasebe bürosunda 100 kişi sigortalı olarak gözüküyorsa burada bir çelişki olduğundan dolayı kurum müfettişleri ve mahkemeler bunu bir sahte sigortalılık olarak değerlendirmeye daha yatkın oluyorlar. Aynı şekilde işin niteliği ve davacının vasıfları uyuyor mu, uyuşuyor mu, uyuşmuyor mu? Kişi bir yazılım şirketinde mühendis olarak gözüküyor olabilir fakat ilkokul mezunudur. Böyle de bir durum varsa eğer ki yine bu da kurum işleminin iptali davasının reddi, yani sahte sigortalının davasının talebinin reddi sebeplerinden birisi olmasına sebep olabiliyor bu ispat aracı. Yine davacının yerleşim yeri, örneğin İstanbul'daki bir iş yerinde sigortalı gözüküyordur fakat Samsun'da ikamet ediyordur. Yine bordro tanıklarının ifadeleri, efendime söyleyeyim o iş yerine komşu iş yerlerindeki bordrolu tanıkların veyahut o iş yerlerinin sahiplerinin bina, örneğin bir iş hanıysa burası, binanın kapıcısının, yöneticisinin ifadeleri de bizim için bu davalarda kullanılan ispat araçlarından bazıları. Şimdi Tabii bu davalarda kendiliğinden araştırma ilkesi uygulanıyor. Bu ne demek? Yani mahkeme ben burada gerçekten çalıştım veya ben A iş yerinde çalışıyordum, beni B iş yerinde göstermişler. Evet, sahte sigortalılık değerlendirmesi yapılarak aylığım kesildi. Benden yaşlılık aylığı paraları iade istendi ama ben A iş yerinde fiilen çalışıyordum. Beni A'da sigortalı göstermediler. B'de sigortalı gösterdiler. Benim hiçbir şeyden haberim yok diyen sigortalının açtığı davada mahkeme resen araştırma yapıyor. Yani kendiliğinden araştırma yapıyor. Bu ne demek? Siz davacı olarak ileri sürmeseniz, o ispat aracını getirmeseniz bile mahkemenin önüne, mahkeme kendiliğinden bunları araştırıyor. Çünkü bu dava kamu düzeninde. Ama bu davanın kendiliğinden araştırma ilkesine tabi olması, davanın ispatsız kalma riskini yine de davacı işçiye yüklüyor. Bu ne demek? Mahkeme araştırma yaptı. Kişinin gerçekten A iş yerinde çalıştığına ilişkin bir delil bulamadı. Dava ispatsız kaldı. Bu ispatsız kalma riskine davacı katlanıyor ve dava reddediliyor. Dolayısıyla kişi mecburen bir noktada esasında A iş yerinde çalıştığını ispatlamak zorunda kalıyor. Peki ama bu birazcık zor değil mi? Gerçekten de zor. Niye? Bu ekranda gördüğünüz hususlar, yazılı belgeler, bordro tanıkları, kurum müfettişlerinin inceleme yapma yetkisi geçmişe dönük olarak kanun gereği 10 yıla dayanıyor. Söz gelimi 9-10 yıl önceki bir sahte sigortalılığa sevk edilen iyi niyetli sigortalı acaba 9-10 yıl önce sahte bir iş yerinden sigortalı gösterilmişse 9-10 yıl önceki kayıtlara nasıl ulaşacak? Orası zaten sahte bir iş yeri. O iş yerinden bordrolu tanıklara nasıl ulaşacak? Dolayısıyla idarenin, kurumun 9-10 yıl önceki, 7-8 yıl önceki kayıtlara dayanarak bir anda sürpriz bir işlemle iyi niyetli sahte sigortalının emeklilik aylığını kesmesi hukuki belirlilik ve hukuki belirlilik ile hukuk devletinde olması gereken öngörülebilirlik ilkelerini zedeliyor. Dolayısıyla bir anda kişinin emeklilik aylığından yoksun bırakılması hukuk devletiyle bağdaşmıyor. Aynı şekilde yine bir bölge adliye mahkemesi kararından alıntı yapmak gerekirse bu durum ölçülülük ilkesiyle de bağdaşmıyor. Niye? Çünkü ölçülülük ilkesi içerisinde son çare ilkesi olarak da ifade edilen gereklilik ilkesini de barındırıyor. Gereklilik ilkesi veya son çare ilkesi der ki, ulaşılmak istenen sonuç, o sonuca giderken kullandığın araçlar çok ağırsa ve daha hafif araçlar varsa önce o daha hafif araçlara sevk ol. Ağır sonuç, ağır araçlar son çare olmalıdır. O halde bizim Anayasamızın 13. maddesinde ifadesini bulan ölçülülük ilkesine de doğrudan doğruya emeklilik ilkesinin, emeklilik hakkının iptal edilmesi son çare, ölçülülük ilkesine de aykırılık teşkil ediyor. O halde sosyal devlet, hukuk devleti, ölçülülük ilkesine aykırı bir durum yaratılabiliyor. Kişinin haberinin dahi olmadığı, hiçbir işbirliğinin olmadığı bir sahte iş yerinden sigortalı gösterilmesi bu ilkeleri zedeleyebiliyor. O halde ne yapılmalı? Anayasaya uygun bir sahte sigortalılık rejimi öngörebilmek için esasen ne olmalı? Olması gereken bir ana hizmet birimi oluşturmak, genel idare yapılanması içerisinde ve bu idare yapılanması içerisinde oluşturulacak ana hizmet birimi kişiler sigortalılık kapsamında emekliliğe başvurdukları anda kişinin geçmişe dönük 10 yıl çalışmalarını incelemeli. Bir sahte sigortalılık tespit edilmemişse ve emeklilik aylığı bağlanmışsa kurumun bu kararı mahkemede aksi sabit oluncaya kadar geçerli sayılmalıdır. Şayet kurum bir sahte sigortalılık tespit etmişse dava açma ve davanın ispatsız kalma yükü sigortalıya değil kuruma yüklenmelidir. Çünkü vatandaş devletin olanaklarına sahip değil. Denetleme yükümü devlet üzerinde. Dolayısıyla bir anda sürpriz bir işlemle hukuk devleti ilkesine, ölçülülük ilkesine, sosyal devlet ilkesine aykırı bir şekilde sürpriz bir işlemle emeklilik aylığının iptal edilmesindense işi halk arasındaki tabirle başından sıkı tutan bir denetim mekanizması kurulması yararlı olacaktır. Ben sabrınız için teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.